Gününüz hayır, rızkınız bol, sağlığınız daim olsun inşallah. Bu videomda sizlere kendi sosunda, kendi suyuyla kıymalı makarna tarifim var. Buyurun, vakit kaybetmeden tarifimize geçelim. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım yemek kaşığı makarna ilave ettim. Üzerine bir orta boy soğan ilave ediyorum. Bir ince biber, yeşil. Kapya biber de olursa bende yokmuş, daha güzel olur. 100 gram kıymamı ilave edip kavuralım. Kavrulan kıymamın üzerine bir yemek kaşığı salça, kimyon, karabiber, kırmızı biber, tuz ilave ediyorum. 3 tane domatesin kabuğunu soydum. Robottan çektim. Onu ilave ediyorum. Tekrar kavurmaya devam ediyorum. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar, domatesler pişinceye kadar kavuralım. Güzelce domatesler pişti. Salçamız kavruldu. Bir paket makarnamı ilave ediyorum. Bulgur makarna. Makarnamla birlikte biraz daha kavuruyorum. Gerçekten harika bir lezzet oluyor arkadaşlar. Kendi suyuyla, kendi sosuyla. Kavrulan makarnamın üzerine iki parmak geçecek kadar sıcak kaynamış su ilave ediyorum. Pişmese de kaynar su ilave edersiniz arkadaşlar. Genellikle pişiyor. Pişmesi için kapağını kapatıyorum. Altını kısıyorum. Makarnamın suyu kaynadıktan sonra arkadaşlar ocağımın en küçük bölümünü aldım. Böyle karıştırdım. Pişmeye bıraktım.